Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Arkadaşlar gecenin bir yarısı oturdum. Laro kartlarımı da aldım elime. O kadar böyle e, yoğun ve nasıl diyeyim aslında ağır da bir taraftan ağır da enerjiler hissettim üzerimde ve şu açılımı yapmak için bir motivasyon da aldım diyebilirim. Arkadaşlar kolektif bir açılım yapmak istiyorum. Sadece Laro Tarot destemi, Laro kartlarımı kullanmak istiyorum bunun için. Ve açılım konumuz da şu olacak. Aklınızdaki kişilerin geçmiş, şu an ve yakın gelecek kalp, düşünce ve eylemlerine. Arkadaşlar Laro kartları sadece bu desteği kullanarak hızlı bir şekilde bakmak istiyorum. Nedir enerjileri? Haydi bakalım. Kolektife şifa olsun. Niyete dahil olmak adına abone olan, beğeni yapan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Sevgili dostlarım, benden kişisel danışmanlık almak isteyenler olursa da açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Peki şimdi konsantre olacağım. Bu destenin bilen bilir benim için çok özel bir yeri var. O yüzden en güzel enerjilerimi veriyorum ve en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Haydi bakalım. Hepsi giriyor mu bakıyorum. Evet, harika. Şöyle bir tık daha yaptığım zaman bütün kartları almış oldum. Peki. Arkadaşlar kolektife şimdiden şifa olmasın dileyerek. Haydi bakalım. Geçmiş düşüncelerden bir başlayalım. Ne düşünüyormuş aranızdaki durumla ilgili?
Arkadaşlar bunu kendi geçmişinize göre, yani yakın bir geçmiş olabilir ya da bu insanı uzun süredir görmemişsinizdir. Görüştüğünüz zamana göre de alabilirsiniz. Ancak bu insan sizinle barışmanın formülünü aradığını söylüyor yakın bir geçmişte. Yani seninle anlaşmanın, seninle uzlaşmanın, belki seninle bir araya gelmenin formüllerini aradım. Hikayelerinize göre alın. Bu insanla aranızda engeller varsa engelleri kaldırmanın formüllerini ve çözümlerini aramış. Aranızda bir küslük, bir ayrılık varsa bunun tekrar hani nasıl aranızı ısıtır, nasıl barışırsınız, bunun formüllerini aramış bu kişi. Yakın bir geçmişte ya da tekrar söylüyorum en son görüşmenizde de olabilir bu. Geçmiş enerjilerde bu insanın düşüncelerinde en fazla acaba tekrar nasıl bir araya gelir, nasıl konuyu toparlarızın düşünceleri varmış olarak görünüyor. Peki şu an ne düşünüyor? Arkadaşlar şu an aranızda çok negatif ve şeytani hani bazı enerjilerin çalışmış olabileceğini, hani şöyle düşünüyor. Bize nazar mı değdi, bize büyü mü yaptılar, bizim aramıza olumsuz acaba hangi durumlar girdi de biz bu hale geldik. Ancak hala bu insanın sizinle bir başlangıç yapma isteği var düşüncelerinde. Yani konuyu toparlamamız lazım, tekrar bir start almamız lazım, her şeyi e, belki de etkili bir şekilde başlatmamız lazım diyor. Hatta bununla ilgili çok fazla böyle yaratıcı yollar, işte çok akılcı planlar yapıyor da olabilir. Ancak e, burada biraz şeytani bir zeka da görüyorum. Yani ne yapıp edip hani sizi kandırmak istediği bir düşüncede ve enerjide de olabilir. Ama diğer bir taraftan bakın, evet buradaki şeytan enerjisi bu kişinin sizinle yapmak istediği başlangıçla ilgili biraz aldatıcı enerjiler veriyor da olsa e, bu kişi şunu da düşünüyor. Bizim aramızda acaba başkaları tarafından yaratılmış olumsuz, toksik enerjiler de var mı? Mesela sizin tarafınızdan olabilir, sizi olumsuz etkileyen kişiler bunların kurgusunda, bunları kafasında düşünüyor. Peki duygulara bakalım. Gelecek kartlarını en son açacağım. Geçmiş duygularda ne varmış? Arkadaşlar geçmişte bu insan sizi bir seçenek haline getirmiş olabilir. Yani kalp, kalben iki kişi arasında kalmış olabilir. Ee, burada iki durum arasında da kalmış olabilir. Yani kalbinde siz varken başka bir konu, başka bir mevzu gündemindedir.
Ya da dediğim gibi hikayelerinize göre alım iki kişi arasında kalmıştır. Ancak burada şifalandıramadığı bir durum olmuş. Yani gerçek denge nedir? Gerçekten beni mutlu edecek olan mesele nedir? Hangi seçimi yapsam beni daha fazla e, hayatımda gerçek anlamda huzura ve mutluluğa kavuştururu bir şekilde çözememiş ve bir ikilemi olmuş bu insanın. E, bu noktada da aranızda bir ayrılık yaşanmış olabilir. Ya da arkadaşlar e, burada şifalandırmanız gereken meselelerde belki de bu insan çok fazla zaman kaybetti. Yani bu seçimi yapabilmek adına, gerçekliğinizi bulabilmek adına epey bir arayışta, yol arayışında da olmuş olabilir. Ama dediğim gibi bir kısmınız için bu iki kişi arasında kalmak ve kendisine neyin iyi geleceğini de bilmemek. Yani burada kalben bu insan bir ikilem yaşamış ve bunu da şifalandırmak için çok uğraşmış olarak görünüyor. Peki şu anki duyguları neler? Arkadaşlar bir içe çekiliş var ve kendisini bakın kurban gibi hissediyor bu kişi. Yani kurban psikolojisinde. Ee, burada aranızda özellikle ruhsal olarak belki de çok yoğun bir enerji çalıştığını düşünüyor ya da sizden çok fazla enerji alıyor. Ama bu bu kişinin canını acıtıyor. Yani e, benim bir suçum yoktu gibi göstermeye çalışıyor olabilir yaşanılan süreci. Ya da e, arkadaşlar burada eğer kişi sizi suçluyorsa, yani sizden tarafa bazı sıkıntılar meydana geldiğini düşünüyorsa, ki ben daha çok ilk söylediğimin e, aslında geçerli olduğunu hissediyorum burada. Ama yine de sizi suçladığı mevzular varsa burada da e, yine hani kendisini haksızlığa uğramış, işte kurban psikolojisi, içime dönüyorum, bakıyorum, hayır ben hani gerçekten seninle anlaşmaya, uzlaşmaya çalıştım. Hani burada demişti ya, geçmişte bir barış e, istedim, bir formülünü aradım diye. Ama e, benim genel olarak gördüğüm bu insanın toksik enerjilerinin sizi olumsuz etkilemiş olması. Geçmişten bugüne ve şu an kalben bu insan üzüntü duyuyor, acı çekiyor ve kendisini hani kaderin bir kurbanı gibi hissediyor kalben, duygularında bunlar var arkadaşlar. Peki geçmiş gündeminde ne varmış bakalım. Geçmiş gündeminde sorgulamalar yapmış bu kişi ve e, aslında kendini aydınlatmaya, önünü aydınlatmaya çalışmış. E, biraz böyle kendisini de yargıladığı, sorguladığı aslında bir süreç var burada.
Ve burada belki de sorularının cevaplarını bulmaya çalışmış. Sizinle ilgili e, eğer bir seçim yapması gerektiyse burada gerçekliği nedir bu insanın? Şifalandırması gereken, gerçekten onu mutlu edecek olan neydi? Kendisini de belki o terazinin hani kefelerine koyup kendisiyle ilgili de sorgulamalar ve yargılamalarda bulunmuş. Gündeminde bu varmış ve bir aydınlanma yaşamak, aslında güzel bir sonuç almak, mutlu olmak isteği varmış gündeminde. Peki şu an gündeminde ne var bu kişinin? Değişip dönüşüyorum. Yani buradaki bu meditasyon enerjisi, kendini kurban gibi hissetmesi, belki de bir noktada kendisini yıkılmış, bitmiş hissetmesi bu insanı değiştiriyor. Bir kısmınız için şu an gündeminde e, ciddi bir ayrılık, ciddi bir sonlanma yaşadığınızı hissediyor da olabilir. Yani rüzgar artık çok farklı bir yönde esiyor ve e, hani sizin için şunu söylüyor olabilir. Artık galiba bu ilişki mezara gömülmeye başladı ve ben e, bana yazık oldu. Yani ben kurban edildim bu ilişkide gibi bir yaklaşımı olabilir. E, ama bazılarınız için de bu insan yaşadığı felaketten dersler çıkarıp ruhani olarak kendini şifalandırıyor ya da bazı gerçekleri keşfediyor da olabilir. Peki bir yudum su alayım. Gelecek kartlarımızı da açalım arkadaşlar. Arkadaşlar yakın bir gelecekte, olası gelecekte düşünceleri ne olacak bu kişinin? Sizinle çok fazla arkadaşlar ruhsal bağlantı hissedecek bu kişi aranızda ya da aranızdaki ruh eşi, ruh ikizi, ikiz alevi bağlantısı varsa bunun enerjisini, etkisini daha fazla fark edecek, farkındalığı artacak. Kendisinin de ruhani farkındalığı artacak. Yani biraz daha düşüncelerinde konuyu değerlendirirken burada şunu söyleyebilir. Ben artık konuyu işte strateji yaparak, akıl çalıştırarak veya formüller arayarak değil, daha fazla ruhsal e, sorgulamalarla ya da şifalanmalarla değerlendireceğim diyecek. Peki kalben ne olacak? Arkadaşlar kalben bu insanın bir olgunlaşma yaşayacağını, yani bu süreçle ilgili sizinle de ilgili, bakın iki gözünü birden açmış burada, görüyor musunuz bilgelik kartı? Gözleri açılacak. Ee, belki de ruhen ne hissettiğini, şifalandırması gerekenin ne olduğunu çok daha iyi keşfedecek. Kalben atması gereken adımlar varsa veya ya da yapması gereken şeyler varsa bu insanın gönül gözünün de ruhani farkındalığının da artacağını görüyorum. Peki gündeminde ne olacak?
Arkadaşlar bu kişinin gündeminde siz olacaksınız. Çok net bir şekilde görünüyor. Yakın bir gelecekte sizin değerinizi, sizin e, özellikle bu kişinin hayatındaki kadersel rolünüzü ve öneminizi çok daha iyi anlayacağını ve sizinle ilgili adımlar atmak istediğini, sizinle ilgili planlar yapacağını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Burada bu insan olgunluğa ulaşıyor ve özellikle e, burada siz beni dinleyen sevgili dostlarım, özellikle dişil enerjiyseniz burada gündeminde tabii ki kutsal kadın kartıyla beraber merkezine sizi alacağı, hedeflediği ya da planladığı konunun siz olacağını söyleyebilirim. Ama özellikle bu bakımı bir dişil enerji için dinliyorsanız, yani aklınızdaki kişi bir dişilse, yani beni dinleyen sen sevgili dostum bir eril enerjiysen, burada bu kişinin gündeminde, yani yakın gelecekteki gündeminde belki de ilişkide daha fazla saygı görme isteği olacak aklındaki kişinin. Arkadaşlar tekrar dişil dostlarım için ama şunu söyleyeceğim. Beni dinleyen sevgili dişil dostlarım, aklınızdaki kişinin yakın bir gelecekte gündeminde tamamen sizinle olan kadersel bağ ve kadersel bağ ve ruhsal olarak iletişimi, farkındalığı olacak. Bunları tamamen hayatında merkezine alacak olarak görünüyor. Arkadaşlar benim gördüklerim bunlar. E, mini minnoş dediğim gibi kısa bir bakımdı, özet bir bakımdı. Ama böyle geçmiş, gel, e, şu an ve yakın gelecek olarak hızlı bir şekilde özetlemek istedim. Enerjiler de böyle taze taze gelmişken böyle üzerime bu bakımla ilgili bunları değerlendirmek istedim. Peki şifa olsun arkadaşlar, inşallah yakın bir zamanda e, istekleriniz, hayalleriniz en güzel, en hayırlı şekliyle sizin için gerçekleşsin. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Niyete dahil olmak adına. Şifa olsun, tekrar görüşmek üzere.